Merhaba değerli yatırımcılarımız, öncelikle hoş geldiniz. Geçen hafta piyasalarda FED ve ECB kararlarını karşılamıştık ve FED beklenildiği gibi faizleri %5.25'te sabit bırakırken ECB'de, Avrupa Merkez Bankası da yani faizleri %3.75'ten %4'e çıkartmıştı. Şimdi öncelikle kısaca bu kararların yansımalarına baktığımız zaman aslında bizim beklediğimiz gibi yansımaları görülmedi. En büyük sebebi piyasaların aşırı iyimserliğe devam etmesi, ters fiyatlamaların bu nedenle devam ediyor olması ve piyasanın zaman doldurma eğiliminde bulunması. Şimdi kısaca hemen bir tekrar edelim kararları. Ufakta geçen hafta detaylı değerlendirmiştik ama bu hafta kısaca şöyle gözden geçirelim. FED kararında büyümeyi %0.4'ten 1'e çıkarmıştı. İşsizliği 4.5'tan 4.1'e indirmişti. Burada işsizlik oranı bizim beklentilerimize yakına indirgendiği için bundan sonra çok fazla önemli bir değişiklik beklemiyoruz. Çünkü işsizliğin bu civarlarda kapatacağını düşünüyoruz ama enflasyon beklentilerimiz hala yukarı yönlü olmaya devam ediyor. PCE enflasyonu her ne kadar 3.3'ten 3.2'ye geri çekilse de bundan sonra yapılacak olan Eylül ve Aralık aylarındaki projeksiyonlarda ben bunun biraz yukarı doğru yükseltilmesini bekliyorum. Çekirdek tarafa baktığımızda da 3.6'dan 3.9'a yükseltilen bir enflasyon verisi vardı. Faizler noktasında bu yıl FED 50 baz puanlık daha faiz artışı beklerken 2 tane daha faizle kapı açık bırakmıştı. Ama biz bu faizlerin Eylül ve Aralık ayı olacağını düşünüyoruz. Yani bir sonraki ayda bence herhangi bir faiz artırımına gitmeyecek. Çünkü enflasyonda baz etkisi sebebiyle birkaç ay daha aşağıya doğru etki görülecekken hatta bu yılı 2 faiz artışı değil bir faiz artışıyla da bitirebiliriz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunun dışında noktasal grafik eğilimleri zaten net bir şekilde üyelerin daha çok bir faizle iki faiz artışına yoğunlaştığını gösteriyor. Burada 2024'te bir faiz indirim beklentisi mevcut ama üyelerden ben açıkçası bu faiz indiriminin gerçekleşmeyeceğini, yani 2024'ü şimdiden şunu söyleyebilirim ki bana göre FED pas geçecek.
Yani 2023'te ikinci yarısında biliyorsunuz bu sene bekleniyordu faiz indirimleri ama biz şunu söylüyorduk aylar öncesinde, hatta bir yıl öncesinde bu faizler inmeyecek 2023'te diyorduk ve 2024'te de inmeyecek. Çünkü dünya net bir şekilde yüksek faiz, yüksek enflasyon ortamına girdi. Buna ister alışırsınız ister alışmazsınız, bu sizin bileceğiniz bir iş, sizin ekonominizin bileceği bir iş ama gerçeğimiz bu. Yani bundan sonra yüksek faiz, yüksek enflasyonu kabul edenler ve buna yönelik önlem alan ülkeler ayakta kalacakken bunu reddedenler ya da önlem almayan ülkeler çok büyük krizlerle tanışacaktır. Bu nedenden dolayı Fed'in yaptığı hem projeksiyon ayarlamaları hem de Fed Başkanı Powell'ın özellikle enflasyon ve faiz temelinde verdiği mesajlar benim için çok önemliydi ki bu mesajların hemen hemen aynısını bir gün sonra ECB Başkanı Lagarde de telaffuz etti. Ne dedi Lagarde? Enflasyonun hala çok yüksek olduğunu, çekirdek enflasyonda herhangi bir düşüş görmediklerini, bu nedenle faizlerin artırılmaya devam edeceğini ve önümüzdeki Temmuz'da da bir faiz daha geleceğini söyledi ki biz de bekliyorduk zaten. %4.25'e çıkartıp orada duracaklar mı? Ben çok 4.25'te duracaklarını düşünmüyorum ama en azından şu anda Lagarde bize bu 4.25 25'te kalabileceklerini işaret etti. Şimdi hemen şöyle bakayım. Euro bölgesinde büyüme rakamları da bir miktar iyimserlik gösteriyor. Burada %0.9'dan %1'e biz resesyonun daha ağır bastığı bir Euro bölgesi bekliyorduk ama Avrupa Merkez Bankası böyle düşünmüyor. %0.9'dan %1'e çıkacak olan bir büyüme bekliyor. Yine 2024 ve 2024 beklentisini yükseltirken 2025 beklentisi sabit kalmış. Bu benim için önemli bir detay. Çünkü dediğim gibi ben biraz daha aşağı yönlü, hatta resesyona yakın bir büyüme gelebileceğini ifade ediyordum. Birinci çeyrekte %0 olan büyüme rakamı ikinci çeyrekte eksi gelecekse demek ki yılın üçüncü ve dördüncü çeyreğinde çok ciddi bir büyüme bekliyor olsa gerek ECB. Enflasyon tarafına baktığım zaman da enflasyon tarafında bu sene %5.4'ten 5.3'e Pardon, %5.3'ten %5.4'e artacağını düşünüyorlar. Yine 2024'te de 2.9'dan %3'e artacağını düşünüyorlar ama bu iyimserlikler bana göre çok aşırı, hala çok aşırı iyimser olan bir Avrupa Merkez Bankası var. Hala dersini almamış bir Avrupa Merkez Bankası var. Hala piyasayı yanlış bilgilendiren bir Avrupa Merkez Bankası var. Bunu geçmişte söyledik. Şu anda da söylemeye devam ediyoruz. Çok büyük yanlışlar yaptı Avrupa Merkez Bankası. Bölge ekonomilerini tehlikeye attı. Bunun bedelini şimdilik sadece Almanlar ödüyor. Ama çok yakın bir zamanda Avrupa Birliği'ni bir yangın yerine çevirmesini ben bekliyorum açıkçası. Çünkü bu kadar iyimserlik açıkçası söz konusu dahi olamaz. Neden? Çünkü Avrupa tarafına baktığımız zaman enflasyona geldiğimiz noktada enflasyon bu ay 7'den 6.1'e indi ama bundan sonra enflasyonun baz etkisiyle biraz daha sınırlı hareket ettiğini göreceğiz. Önümüzdeki 2 ay oldukça baz etkisinin az olacağı, yani enflasyonun %6 civarında çıpalanacağı, belki hani ne diyelim Ağustos demeyelim de Eylül-Ekim gibi bir miktar daha azalan bir enflasyon görebiliriz. 5.4'ü yakalar mıyız zannetmiyorum. Ben bu seviyenin üstünde kalacak bir enflasyon bekliyorum. Nedeni ise burada çekirdek enflasyonun hala 5.3, yani şu anda çekirdek enflasyona yakınsanan bir enflasyon beklentisi ortaya koyuyor Avrupa Merkez Bankası. Ama eğer siz faizi %4.25 yapsanız dahi Temmuz'da, demek ki siz bu faizi %5 civarına çıkartmaya planlıyorsunuz. Bu da demek oluyor, bundan sonraki yapılacak her toplantıda Avrupa Merkez Bankası faiz artırımlarına devam edecek oluyor. Ama üyelerin genel beklentisi Ekim gibi bu faiz artırımlarının sona ermesi şeklinde. O yüzden oldukça bir karamsarlık var. Bir de şunu göz ardı etmemek lazım Avrupa'da. Hem faizlerin arttığı bir noktada hem de Almanya gibi Avrupa ekonomisinin lokomotifi konumunda bulunan bir ülke resesyona giriyorsa bu resesyonun gün geçtikçe derinleştiğini izliyoruz. İyileşmiyor, derinleşiyor ve bu diğer Avrupa bölgesi üyelerine, ülkelerine sarkarsa o zaman çok daha işin içinden çıkılmaz bir ekonomik tabloyla karşı karşıya kalabiliriz. Bunun da uyarısında bulunalım.
Şimdi dediğimiz gibi enflasyon verileri çok da öyle ağım şağım bir şey değil. Yani şu anda enflasyonda herhangi bir düşüş görmüyoruz. Yani çekirdek enflasyon her ne kadar manşette hala yani Amerika'ya benzeyen bir tablo var. Manşette ciddi anlamda düşen bir enflasyon, bunun ana nedeni enerji fiyatlarındaki sert düşüştü. İkinci sebebi de gıda enflasyonunun baz etkisinin devreye girmesi ama çekirdek enflasyonda hala çok sınırlı bir düşüş var. Amerika özelinde bunu şöyle açıklamıştık. İşte TÜFE 9.1'den 4'e geldi. Çekirdek TÜFE 5.9'dan 5.3'e indi. Bunun ana nedeni %41 olan enerji enflasyonu eksi 11.7. Çünkü petrol fiyatlarında %16'lardan 74'e doğru ciddi bir düşüş var. %40'a yakın bir düşüş söz konusu ve gıda enflasyonunda sınırlı olsa baz etkisiydi. Bundan sonraki gelişmelerde ne olacak? Bu haftaya bakalım ve ondan sonra da teknik tarafa geçelim. Bugün Amerika'da konut piyasası endeksinin verisini izleyeceğiz. Bunun dışında bugün yine Amerika 1 Haziran günü dediğimiz Özgürlük Günü, Afro-Amerikan köleliğinden kurtuluşunu temsili olan Kurtuluş Günü ya da Özgürlük Günü geçen gün dolayısıyla kapalı olacak. O yüzden piyasada sınırlı hareketler söz konusu olabilir. Özellikle tahvil tarafı da kapalı olacağı için ben piyasada çok sınırlı bir eğilimin olacağını düşünüyorum. Şu anda tahvil tarafı da 3.77'lerle kapalı bugün piyasa. Dediğim gibi normal borsalarda ve paritelerde de sınırlı bir hareket olabilir. Bunun dışında haftanın geri kalanına bakalım. Yarın Almanya'dan üfe verileri açıklanacak. Yine Amerika'da yapı ruhsatları ve konut başlangıçları ile birlikte FED üyelerinden Williams'ın bir konuşması yayınlanacak. Çarşamba günü benim için oldukça kritik bir gün. Neden kritik bir gün? Bana göre haftanın en önemli gelişmeleri yaşanacak. Başkan Powell bankacılık krizi sonrasında ilk defa Senato ve Temsilciler Meclisi önüne çıkacak diye, bu kadar ciddi çıkacak diyebilirim. Yılda iki kere toplantı vardır. Bu her sene yapılır. FED başkanları hem Temsilciler Meclisi üyeleri önünde hem de Senato üyeleri önünde hesap verir. Ekonominin hesabını verir ve bu 6 ayda bir gerçekleşir. Yani Haziran ayında yapılır, diğeri de Aralık ayında yapılır. Yarı yıl para politikası toplantı raporu ya da para politikası raporu diye geçer. Ve çarşamba günü Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi önünde Başkan Powell'ın bu konuşmayı yapması bekleniyor. Tabii Başkan Powell'ın konuşmaları sonrası ben piyasaların oldukça sert hareket edeceğini düşünüyorum. Yani volatilitenin oldukça yüksek olacağını ve fiyatlamaların sertleşeceği bir piyasa görebiliriz. Bu konuda yatırımcılarımızı şimdiden uyaralım. Yine FED üyelerinden Cook, Jefferson ve Goolsbee'nin açıklamaları gelecek çarşamba günü. O yüzden oldukça hareketli bir gün yaşayacağımızı düşünüyorum. Perşembe günü yine FED üyelerinden Waller'ın konuşmasıyla güne başlayacağız. Gündüz saatlerinde Avrupa piyasaları açıldıktan sonra ise önce İsviçre Merkez Bankası faiz kararı ve daha sonra da İngiltere Merkez Bankası faiz kararı gelecek. İngiltere açıkçası faiz artırımına devam ediyor ki orada ücret enflasyon sarmalının yaşandığını gözlemliyoruz ve bu nedenden dolayı İngiltere'nin daha sert faiz mesajları bekleniyor. Bu yüzden diyeyim ya da bu dolayısıyla zaten sterlin dolar paritesi çok ciddi anlamda son günlerde yükseliyor. Yani dolar her ne kadar piyasada şöyle bir değer kaybı oldu ama sterlinde çok sert bir güçlenme var. Bunun nedeni de İngiltere'nin daha sert faiz mesajları vermeleri. Orada da İngiltere Merkez Bankası'nın faiz söylemlerinin piyasadaki yansımalarını izliyor olacağız. Amerika tarafında Perşembe günü haftalık işsizlik başvuruları gelecek. Yine FED üyelerinden Bowman'ın bir konuşmasını izleyeceğiz. Mevcut ev satışları gelecek ve FED Başkanı Powell'ın Çarşamba günü Temsilciler Meclisi önünde yapacağı konuşmanın bir benzeri Perşembe günü Senata önünde olacak. Senatörlerin sorularını yanıtlayacak. Aslında genelde bu iki günün fiyatlaması tek günde yapılıyor. Yani çarşamba günü fiyatlama yapılıyor. Perşembe günü biraz daha sakin kalınıyor. Yine benzer bir tablonun oluşacağını düşünüyorum Başkan Powell'ın konuşmaları sonrasında. Cuma günü ise büyümenin öncü göstergelerinden imalat ve hizmet PMI rakamları açıklanacak. Euro bölgesinde sabah saatlerinde, öğleden sonra ise Amerika'da hizmet ve imalat PMI verilerini alıyor olacağız. Şimdi haftaya yani böyle bir dönemde ve ters fiyatlamaların olduğu yerde her zaman söylüyorum, teknik seviyelere muhakkak bağlı kalmalıyız. Teknik seviyelere çünkü temelin çalışmadığı yerde teknik seviyelere odaklanmalıyız. Ve bu noktada geçen hafta önemli direnç bölgelerimizi kıramamıştık hatırlarsanız dolar endeksinde ve FED konuşmaları sonrası yükselmesi gereken dolar endeksinin düştüğünü gördük ama teknik ne diyordu? Eğer ki bize diyordu yani yukarıda 100.104'leri kıramazsak aşağıya doğru geri çekilen bir endeks görebiliriz ki bunu da teknik anlamda yaşadık. Şimdi bu hafta yine tekniğe bağlı kalacağız. 102.50 seviyesi bizim için önemli bir direnç bölgemiz. Eğer dolar endeksi 102.50 seviyesini aşar ise o zaman yükselişlerin devamını bekliyor olacağız ve 107.80 ana hedef bölgemiz olmayı sürdürüyor. Ama 102.50 seviyesi kırılmadığı sürece dolar endeksine biraz daha temkinli yaklaşmaya devam edeceğiz. Bizim hedefimiz 107.80 burada. Ama dediğim gibi piyasada şu anda ters fiyatlamalar var ve ters fiyatlamaların olduğu yerde biraz daha temkinli olmakta ve teknik seviyelere uymakta fayda var. Bu yüzden 102.50 bizim için çok kritik olacaktır. ABD 10 yıllıkları da bu arada 3.90 diyordum ama işte zaman doldura doldura 3.84'e kadar indi. 3.84-3.85 bandına. Yani bu 3.85 diyeyim. 3.85 seviyesi aşılırsa yukarı doğru sert hareketler olacaktır. İlk etapta 4.10'lar, daha sonra da benim nihai hedefim olan aylarca burada size anlattığım 5.20'lere kadar hareketin devamını bekliyorum. 3.60'larda aşağıda önemli bir destek bölgesi. Artık çok fazla bir zaman kalmadı bunun için açıkçası. Eğer bu kanal eğiliminde olacaksak gördüğünüz gibi bu hafta bu eğilimin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Muhtemelen de Fed Başkanı Powell'ın Senato önünde konuşmasıyla kırılabilir ya da aşağıya doğru gelecektir. Yani Fed Başkanı Powell'ın konuşmasından sonra sert hareketlerin olmasını bekliyorum. Yukarı yönlü hareketlerin olmasını bekliyorum ama yine de temkinli olacağız. 3.60 bizim için önemli bir destek bölgesi olacaktır. ABD 10 yıllık tahvil faizinde de. Bu iki gösterge ışığında borsalar tarafına baktığımızda açıkçası Almanya'da DAX rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Bunu daha önce de açıklamıştım. Yani resesyonun bu kadar resesyonun yaşandığı ve resesyonun derinleştiği bir yerde Avrupa Merkez Bankası faizleri arttıracağını, artırmaya devam edip artacağını söylüyorsa bir kere yani hiçbir borsanın bunu ekonomik temelli açıklayamayız, iktisat temelli açıklayamayız. Bir ülkede eğer resesyon yaşanıyorsa, yani büyüme düşüyorsa şirketler değer kaybediyordur. Faiz artıyorsa o zaman da riskli varlık kabul edilen borsalardan kaçış yaşanır. Hem şirketlerin değer kaybettiği bir yer var, hem de riskli varlıklardan kaçışın olduğu bir yer var. Ama bu ikisinin olduğu yerde borsalar rekor kırıyor. Bunu hiçbir ekonomik temelle, hiçbir iktisatla açıklayamayacağımızı tekrar tekrar vurguluyoruz. Ama bunu uzun süredir yaşıyoruz ve bu durumda sürekli şunu söylüyorduk.
Temel ters fiyatlamalar var ve temel çalışmıyor. Temelin çalışmadığı yerde tamamen teknik seviyeler uygun hareket etmek zorundayız. O nedenle bugüne kadar teknik seviyeler bizi de çok fazla yanıltmadı. Bu nedenle diyeyim 16.222 benim için önemli bir destek bölgesi. Eğer bu <clears throat> pardon 16.222 seviyesinin üstünde kaldığımız sürece DAX'ta bu yükselişin devamı beklenebilir. Ama 16.222'nin altına indiğimiz takdirde satışların ön plana çıktığını izleyeceğiz. Bu yüzden ana seviyemiz 16.222 olacaktır. Amerika tarafına geçtiğimizde Dow Jones önemli bölgelerini kırmıştı. Özellikle bizim için kritik bölgelerden birisi bu hafta 34.382 olacaktır. Bu seviyenin üstünde alım eğilimi devam edebilir ama bu 34.382'nin altına inersek satıcılı olacağımızı, satış tarafında bulunacağımızı belirtmek isteriz. Yani piyasanın satıcılığa döneceğini belirtmek isteriz. S&P tarafında kanal tepesine kadar gittik. Kanal tepesini kıramadık ama yine de kısa vadede 4425 belirleyici seviyemiz. Eğer 4425 seviyesi aşağı yönlü kırılmazsa alımlar devam edebilir ve bu kanal eğilimi kırılıp daha da yukarı gitme isteğinde bulunabilir S&P. Ama şayet 4425 seviyesi kırılır ise o zaman da satış tarafına geçeceğimiz unutulmamalıdır. Yine Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq'ta da benzer bir hareket var. Nasdaq diğerlerinden daha sert yukarı yönlü hareket eğiliminde bulunmuştu. Bu hafta 15.277 seviyesi, daha önce bu seviye bizim için önemliydi aslında geçmişte. Gördüğünüz gibi burada iki kere dönmüştük aşağıya doğru düşüşlerde. Yani yukarı denemiştik, kıramadık, sert geldik, bir daha denedik, bir daha kıramayınca sert satış dalgasına başlamıştı. Bu nedenden dolayı bu seviye bizim için önemli. 15.227 seviyesinin altına inersek satışların başlayacağını düşünüyorum. 15.227'nin üstünde kaldığımız sürece ise alıcılı tarafta, yani satışlardan biraz daha temkinli olmalıyız. Alıcılı alımlar şu anda hala baskın. Burada 15.227'nin kırılıp kırılmayacağını görmemiz lazım. Kırılırsak satışlar ağırlık kazanacak ama kırılmazsa yükselişler devam edecektir diye söyleyebiliriz.
Yani bu hafta genel akışta bir izleyelim, bir görelim. Muhtemelen yani Perşembe günü Powell'ın ilk konuşması sonrası Perşembe günü bir video daha çekeriz ve bu konuşma ışığında piyasaları değerlendiririz. Şimdilik herkese mutlu bir hafta diliyorum. İyi günler.